Evet, alalım fikirleri.
Ustamsın her konuda ama aşk konusunda ben ustayım. Trendleri takip edeceksin bir kere.
Lan Miço, adam akıllı bir teklifle gelirsen var ya, sana kafadan bir gün izin. Ama saçmalarsan vallahi hafta sonu izin de yanına. Dinliyorum.
Ayıpsın usta ya. Şuna bak bir. Altının üstüne getirdim de keşfettim.
La oğlum bana şu abuk subuk şeyleri izletme. Anlatacaksan anlat adam gibi.
Şöyle pikabın arkasına atacaksın Esin ablayı. Biz de tabii mahalle sakinleri olarak desteğimizi esirgemeyeceğiz. Çeşitli yerlere saklanıp gittiğiniz yollara bir anda fırlayıp dans edeceğiz. Tam bir Bollywood aşk masalı olacak. Sonra da çakacaksın evlenme teklifini. He?
Bollywood diyorsun ha?
He, Bollywood.
Çüş!
Ayıp oluyor usta ya.
Yok, o iş olmaz. O iş olmaz abi. Sen buluyorsan daha düşük prodüksiyonlu bir şeyler bul.
Buldum. 4 katlı bir pasta yaptıralım, yaş pasta.
Ha, yüzüğü de pastanın içine koyak, değil mi? Esin sonra pastayı yesin.
Yesin.
Sonra yüzüğü yutsun. Ondan sonra hastaneye gidelim. Esin'in midesi yıkanırken ben de o arada evlenme teklifi yaparım. Ha? Bravo ya. Ne kadar orijinal, ne kadar harika bir fikir ya. Oğlum bir tane akıl başında insan yok mu şu mahallede Allah aşkına?
Beyefendi, en orijinal, en harika, en imparator, en kral fikir bende. Duymak ister misiniz acaba?
Gerçekten çok merak ediyorum.
Abisinin şöyle, gece kar maskesini takıyoruz, Esin'in eve giriyoruz, tamam mı? Tıkır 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 bir şeyler yapıyoruz, kız uyanıyor. Umarım korkmaz. Korkarsa çünkü sıkıntı olabilir planda. Ama neyse onu geçelim. Kız bizi kovalıyor, biz kaçıyoruz. Kapının dışına çıkıyoruz. Hii! Ne gördük? Sen mumların içinde oturmuşsun, benimle evlenir misin Esin yazıyor. Bak bak bak. Nasıl?
O iş olmaz. O iş sakat abisi. Neden dersen Esin'le mumu yan yana getirirsek Allah muhafaza bu sefer mahalleyi yakabilir yani.
Yakar.
Ha, yanar, yanar, evet.
Evet.
Ana ben buldum lan galiba Şevo. Aga gül dök yollarına gitsin be.
Nereye gitsin lan?
Ya oğlum sen dök gülü. Gitsin o peşinden böyle güllerin takip ede ede gitsin baba. Köşeyi dönecek böyle tak anında sen orada Tarkan gibi kendini böyle atacaksın yere diz çökeceksin baba. Benimle evlenir misin hesabı geçmiş olsun net.
Şimdi ben sana gözlerini aç dediğimde aç, tamam mı?
Tamam.
Aç.
Şevkat? Neredesin? Şevkat?
Gülleri takip et.
Ah, ah! Ah! Kolum kırıldı galiba.
Yok yok, kırılmamıştır ya.
Ah! Of! Neredesin ya?
La oğlum saçma sapan konuşma ya. Ben nasıl yapayım bunu senin dedi. Beni bozar. Akıl sır eriyor mu yani söylediğin şeye laf?
Sayın Seyyar Selami kardeş, bak seninden geçici bir ateşkes yaptık. Yani dolayısıyla sana geçici bir vize verdim burada oturman için. Ama böyle saçmalamaya devam edeceksen lütfen sınırın öte tarafına geç ve tekerlekli arabanın orada saçmala.
Allah Allah. Ata ağzıya bak ya. Oğlum bu memleket zaten fikri olmadan zikri olanlarla dolu. Varsa bir fikrin söyle kardeş. Buyur.
Çok. <laughs> Var tabii ki fikrimiz. Şevkat kardeşim, sen şimdi yalandan ölüyorsun. Biz de mahalleli olarak sana koftiden bir cenaze tertipliyoruz. Esin tabutun başında hüzünlü hüzünlü ağlarken tabuttan zörtlüyorsun. Elinde yüzükle benimle evlenir misin diyorsun.
O film daha önce bu iğrenç prodüksiyon tarafından çekildi kardeş.
Yaptık biz o filmi.
Ya biraz daha yaratıcı, biraz daha şey fikirlerle gelirseniz laflara bak. Tabuta girecekmişsin de tabuttan ölecekmişsin de çıkacakmışsın da tabuttan.
Yok ya bence güzel fikir de yani hani yüzüğü nereden çıkartacaksın? Sonuçta kefenin cebi yok yani.
Ha burandan çıkaracağım.
Ya ama ayıp oluyor yani. Tokat manyağına çevirdiniz beni. Kaç yaşında adamım ben ya?
Bak bir tane adam dünyayı 6 ayda dolaşır, bir tane video çekir. Kıza ne kadar onu sevdiğini anlatır. Her milletten bir tane de adam yakalar, ona iki çift laf ettirir. Yani 72 dilde mesaj verir. Nasıl fikir?
Onu de yapıyor kardeş. Burnumuzun dibindeki kıza evlenme teklifi edeceğiz diye şimdi durduk yere dünyayı mı gezeyim ya? Allah Allah. Ayrıca bunun vizesi var, pasaportu var, bilmem neyi var. Gideceğiz oralarda bir de kutup ayılarıyla sarmaş dolaş olacağız bilmem ne bir sürü iş ya. Durduk yere şimdi bana ekstra masraf çıkartma. Olacak iş değil o.
Doğru, kutup ayısı var yani.
Şevo lan. Oğlum sen yumurtacı değil misin? Aga yumurtayla yapacağın evlenme teklifini en kıyağı o.
Ya ne yapayım Selo, Allah'ını seversen çiçek yerine yumurta mı vereyim kıza?
Ata ağzı kamiller. Oğlum lafın dinleyip başını dinlemeden kep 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 kip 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 gülmeyin lan. Kardeşim sen her sabah evinden çıkıp inip kümesten yumurtalarını almıyor musun? Oğlum e'si bir sabah Esin'e diyeceksin ki.
Şevkat! Şevkat?
Gel.
Aa ne oldu ya?
Yanıyorum Esin. Ya.
Ne oldu? Üşüttün mü? Gel bakayım. Hii, çok ateşin var senin. Ver dereceye bir bakayım.
Ama bak. 43-44 vardır.
Bu yanlış herhalde.
Kaç diyor?
45 diyor.
Olur olur. 45 de olur, 46 da olur. Oo, çok.
E kalk o zaman bir hastaneye gidelim.
Yok yok ben iyiyim. Hallederim. Vallahi bu eklem yerlerime sanki soğuk demirle dokunuyorlar böyle. Etlerim lime lime oldu hep. Sen o, şu benim tavuklarını, yumurtalarını bir toplayabilir misin?
İyi toplarım tabii, tamam.
Tamam. Sağ ol.
Sen yat kalkma, tamam mı?
Tamam sağ ol. Ah. Ah. 45'e gelmiş bu da.
Abisinin geliyor, geliyor, geliyor abisinin geliyor.
Günaydın. Bu ne ya? Şifre mi koymuş yumurtalara bu? Esin benimle eğlenir misin? Eğlenmek ne ya?
Ya Esin, orada bir V'li yumurta olacak. Onu bir şey yap da konuya açıklık getirelim. Kurban olayım ya.
Yok ya, benimle eğlenir misin olur mu? Benimle evlenir misin olacaktı. Orada bir V harfli yumurta olacaktı. Bak bakayım.
Ha şey burada. Tavuklar herhalde düşürüp kırmış.
Yok o şekilde yani. Lan Selo ben senin vereceğin fikrinde...
Bir de fikri sen bulmadın, Selami'den mi aldın? Çok kötü fikir. İnsan kendi bulur be.
Şş, bir dakika bir şey sorabilir miyim acaba? Ne varmış benim fikrimde? Bak minik kalbimi kırıyorsun Esin.
Olmaz, sevmedim bunu. Ben eledim bu teklifi.
Eleme, eleme, eleme ne olur. Bak gidiş yolundan puan ver, gidiş yolu iyi. Ya da ne bileyim kanaat manaat ver. Ya herkes teklif ediyor, bir beni görüyorsunuz hocam.
İlk hakkın yandı. Eledim.
Çık lan oradan, ağacı kırdın ayı gibi adam orada. Çık adamın asabını bozma.
Abisinin biz mi kırdık yumurtaları? Bizi niye kovuyorsun? Tavukları kovsana be.
Lan bak. Gidin lan.
Oğlum.
Adamın asabını bozmayın lan.
Ya yeter, buramıza kadar geldi artık. Ne bu ya? Yeter ya.
Şevo bak bu terliği var ya seni ağzının ortasına vururum lan. Senin yüzünden maymun olduk zaten burada. Ne anlatıyorsun acaba?
Uzatmayın, yürüyün gidin şuradan hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.